Merhaba gençler. Fonksiyonun kaç noktada süreksiz olduğunu bulmak istiyoruz. Bunu bulmak için ne yapabiliriz? Aynen şunu yapacağız. İlk olarak gx fonksiyonumuz rasyonel bir fonksiyon. Rasyonel bir fonksiyon olduğu için ne yapacağız? Paydayı sıfır yapanları tanım kümesinden çıkartacağız. Şimdi paydayı sıfır yapan değerlerimiz ne? iki eksi fx'in sıfır olduğu yerler. Yani f'in ikiye eşit olduğu yerler. Peki f'in ikiye eşit olduğu yer verilmiş mi fonksiyon üzerinde, grafik üzerinde? Verilmemiş. Ama biz neyi biliyoruz? iki noktasının üçten küçük sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Öyleyse dümdüz bir çizgi çektiğimde burayı rastgele iki noktası alabilirim. Çünkü bu aralıkta olduğunu biliyorum. Fonksiyonun bir, iki ve üç noktada süreksiz olduğunu biliyoruz. Peki sadece bu mu yeterli? Hayır gençler. F fonksiyonum burada süreksizse yine fonksiyonumuz yani g fonksiyonumuz da nedir? Süreksizdir. O yüzden bir buna bir de buradaki noktamızda yine fonksiyonum süreksiz. Yani totalde beş farklı noktada süreksizdir diyoruz.